15 Nisan 2023'ten bu yana Sudan'da yaşanan çatışmalar ülkede büyük bir insani krize yol açtı. 11 milyon 700 binden fazla insan evlerini terk etmek zorunda kaldı. 4 milyondan fazlası ise sınırları aşarak ülkesinden ayrıldı. Uzun ve zorlu yolculuklarda açlık ve susuzlukla karşı karşıya kaldılar. Sudan'da bazı bölgelerde siviller evlerinden uzakta çok zor koşullar altında yaşam mücadelesi veriyor. Saldırılarda binlerce kişi hayatını kaybetti. Kadınlar, çocuklar ve yaşlılar şiddetin en ağır yükünü taşıyor. Her 3 kişiden ikisi insani yardıma muhtaç durumda. Desteklerinizle 2024 yılında İyilik Gemisi'yle gönderdiğimiz gıda kolileri kıtlıkla mücadele eden ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı. Islamic Help Türkiye olarak sizlerin de destekleriyle Sudanlılara yardım ulaştırmaya devam ediyoruz.